Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Ve ıslak, yağmurlu ve soğuk bir İstanbul sabahından günaydın Uğur Bey.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ee, bilgisayarlarda bir Windows güncellemesi vardır. Arada sırada gelir. S P iki, S P üç diye. Ee, yani Service Pack. Onun kısaltılmışıdır.
Hı hı.
Şimdi bir A K P iki ile karşı karşıyayız. Beş buçuk, yanlış söylemeyeyim, hemen şuradan Hürriyet'i alayım ana sayfada. Evet, beş buçuk güncelleme.
Evet, beş buçuk milyar T L'lik bir güncelleme.
Güncelleme. Zam değil bu yaptığımız güncellemedir deniyor. Windows'un yaptığı güncellemelerin sebepleri vardır. Biz işte kullanıcıları zararlı yazılımlardan kullanmak, cebimizden daha fazla para çıkmasını engellemek, e, işimizi düzgün yapabilmek için, ama ayrıyetten bir e, gerçeği ortaya çıkardık ki Windows bu güncellemeleri yaparken kendi açıklarını kapamak için yapıyor.
Buradaki güncelleme de cari açığı kapamak için yapılıyor, değil mi?
Evet, bu ithalat ve ihracat arasındaki farktan doğan o meşhur döviz açığı için yapılan bir güncelleme. İşte
Ayrıca hazineye de kaynak yaratmak amacıyla yapılan bir güncelleme.
evet.
Bana göre e, her ikisi de, yani Windows'taki de e, hükümetin yaptığı da açık kapatmak e, amacıyla gerçekleştirilmiş güncellemeler. Ben e, şöyle bir öneride bulunuyorum. Güncelleme.
Hükümete bulunuyorsunuz.
Ne dersin, bu güncelleme e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oy oranını yüzde elliden altmışa fırlatır mı?
Bülent Arınç'ın bir lafı var. Bülent Arınç'ın. Ee, C N N Türk'te karşılaştık biz o sözleriyle. Bu memleketin birçok bölümünü ilgilendiren bir zam değil. Sizin gibileri ilgilendiriyor diyor. Yani memleket...
Mehmet Ali Birand'la yaptığı söyleşi de değil mi?
Evet. Ee,
E, ikisi de gülüşüyor sonra. E, demek ki e, bir mutabakat var.
ya alan veren memnun gibi bir <laughs> şeydir.
Evet.
Şimdi benim anlamadığım şu Uğur Bey. Hani e, ne olacak bu memleketin hali dendiğinde ne ne olacak? Herkes zengin, ferah içerisinde deniyor ama zam yapıldığında ülkenin büyük bir bölümünü, yani yoksul halkı ilgilendirmeyen bir zam. Onlar ne sigara içebiliyor zaten, ne içkileri var, ne cep telefonları var. Hele hele ne bin altı yüz, hele hele iki bin cc'nin üzerinde araçların var canım sende gibi açıklamalar yapılıyor.
E, ama sevgili Hakan, şimdi bu konuyu e, biz e, kapatırken bir gerçeği de unutmadan e, geçmeyelim. E, o gerçeğin de altını çizelim. Windows'la bu güncellemeyi karşılaştırdık değil mi?
Evet.
E, Windows'taki güncellemeleri gerçekleştirip gerçekleştirmemek e, o bilgisayarı kullanan kişiye ait değil mi?
Tabii.
Güncelleştirmeleri e, devam ettirmek istiyorsan, aktarmak istiyorsan tıklıyorsun. Ama hükümetin güncellemesini e, ertelemek, kabul edip etmemek gibi bir seçeneğimiz yok. Hükümet güncellediği zaman güncelliyor.
Evet. Bu güncellemelerden e, etkilenmeyenler genelde korsanlar oluyor. Yani <laughs> korsan yazılımcılar oluyor. Yani bunlar da e, parayı bir güzel mala mülke gömmüş, toprağa gömmüş insanlar e, oluyor. E, paralelinde yani. Bir başka konumuz Uğur Bey. Eskiye bir dönüş var galiba. Enerji Bakanı Taner Yıldız gün ışığından daha fazla yararlanalım, verimliliği arttıralım diye sabah altı buçuk yedi, yedi buçuğa çekmeye çalışıyor mesaiyi. Ee, ve bir de cumartesi de mesai konacak galiba. Açıklamada zaten esnaf bunları yapıyordu, niye bizim ücretliler de yapmasın gibi bir şey söylemiş. Bu daha mı iyi olur, hoş mu olur?
Şimdi tabii esnaf derken Anadolu esnafını herhalde kastediyor e, Sayın Bakan. İstanbul'da esnafın böyle sabah beş buçuklarda falan kalkıp da e, yollara e, döküldüğünü ben e, tahmin etmiyorum. Bu bir Anadolu e, alışkanlığı. Sabahleyin kalkarlar, namazlarını kılarlar ve ondan sonra da e, işlerine e, koyulurlar ya da işte giderler dükkanlarında, e, iş yerlerinde gereken hazırlığı yapıp müşterilerin gelmesini beklerler. E, valla bunu hangi amaçla söylediğini e, şu anda pek çıkarabilmiş değilim. E, böyle bir e, uygulamanın da büyük kentlerde çok e, yarar sağlayacağı kanısında değilim açıkçası.
Anladım. Ben bunu bir tek Japonya'da gördüm Uğur Bey. Yani ben Japonya'da hatırlıyorum o kış olimpiyatlarında e, Naga, Matsumoto'dan Nagano'ya gidecektim. Kayakla yüksek atlama vardı. E, çok erken saatte kalktım, kahvaltımı yaptım, otelden çıktım, yürüyerek istasyona gittim. O hızlı trene bineceğim, e, Shinkansen'lere bineceğim. Ben de kendi kendime diyorum ki aferin Hakan diyorum, bak ne güzel dörtte kalktın, kahvaltını yaptın, dinç bir şekilde erken erken gidiyorsun. İstasyona bir girdim, milyonlarca Japon.
Onlar
Hakan'cığım, gelişmiş toplumlarda tabii ki e, erken saatlerde yola koyulur insanlar ama e, mesai paydosu da e, ona göre yapılır.
erken bitiyor.
Yani insanların çalışma saatleri e, uygar toplumlarda, gelişmiş toplumlarda sekiz saati aşmaz. Cumartesi, pazar günü de kesinlikle tatil yaparlar. Belki de küresel ekonominin e, bir anlamda durağan hale gelmesi ya da Allah Allah bu küresel ekonomi çöküyor mu gibi soruların e, ortalığa e, çıkması bir anlamda e, bu e, sekiz saatten fazla çalışmayız. Cumartesi, pazarda mutlaka tatil yaparız. Buna karşılık da şu hakları e, isteriz, o haklarımıza ilaveten şunları şunları da isteriz şeklindeki e, taleplerden kaynaklanıyor e, olsa gerek diye düşünüyorum. Zaten İstanbul'un trafik keşmekeşinde, büyük kentlerin trafik keşmekeşinde insanlar işlerine vaktinde gidebilmek için, yani diyelim ki saat sekiz buçukta esnaf dükkanını açacak, iş yerini açacak. Zaten e, erkenden kalkıp yola revan oluyor, olmak zorunda. Aksi takdirde kalabalık saatlere kaldığında, e, yani öğrenci servislerinin devreye girdiği saatlere kaldığında e, iş yerine vaktinde, zamanında gitmesi mümkün değil. Mümkün değil.
Evet.
Onun için böyle bir uygulama zaten var e, büyük kentlerde, Türkiye'de. Bakın ekstradan böyle bir uygulamayı zorunlu hale getirmesine hiç gerek yok.
Evet.
Olmuş zaten bu. Fiilen uygulanıyor, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Yani diyelim ki vatandaş e, Rami'deki iş yerine gidecek esnaf ve Kadıköy'de oturuyor. Sabahleyin saat dokuzda ya da sekiz buçukta iş yerinde olması için bu vatandaşın kaçta yola koyulması lazım sevgili Hakan?
Yani ben iki saat öncesinden <laughs>
Gayet tabii. Altı buçuk yedide yola koyulması lazım.
evet.
En geç.
Evet.
En geç yedide. Sonra bizdeki toplu taşımacılık bir Tokyo'da, bir New York'ta, bir Londra'da, yani dünyanın büyük metropollerinde olduğu gibi e, o boyutlara varabilmiş mi? Londra'nın altı e, metro ağıyla örülmüş durumda.
Tabii canım.
Ve her senede, her birkaç senede bir de o metro ağına bir takım ilaveler yapılıyor.
Şimdi zaten e, ben anlatırken Shinkansenlerden bahsettim ve milyonlarca insan e, istasyondaydı derken zaten yolda yürürken ben kimseyle karşılaşmadım. Yani yolda trafik falan yok. İnsanlar e, en lüks olarak zaten shuttle busları kullanıyorlar. Her yer e, karayolu taşımacılığına pek fazla önem vermiyor kimse, biliyorsunuz. Bir tek biz veriyoruz. O yüzden şehirde zaten kamyon kaynıyor ve kamyon terörü, terörü kaynıyor. İşte trenlerle gidiyorlar. Hızlı trenleri var ya da e, banliyö gibi trenleri var. E, metrolar var. İşi bitirmişler. O yüzden e, erken saatte gidip akşamda üç dört oldu mu her yer kapanıyor. Özel sektör çalışıyor. İnsanlar kendilerine daha fazla zaman ayırıyorlar. Dediğiniz gibi gelişmiş ülke olduğu için gayet uygun.
Şimdi mecliste başört.
Bence bence e, şu saatte kalkılacak, bu saatte kalkılacaktan daha önce yapılması gereken e, çok ciddi e, bir e, radikal e, müdahale. O da artık Türkiye'de insan hayatının e, trafik canavarlarına teslim edilmeyecek kadar e, önemli olduğu, değerli olduğu, insan hayatının e, gerçekten en saygı duyulması gereken e, hak olduğu e, herkes tarafından öğrenilmeli. Ve hükümetin de yapacağı uygulamalar bu öğretiyi herkesin kafasına yerleştirecek bir biçimde olmalı. Bugün Türkiye'nin bana göre en önemli sorunlarının başında insan hayatının önemsizliği ve değersizliği geliyor. Yani e, bu ülkede e, ölmeyeceksin, sağ kalacaksın, onca beladan, onca tehlikeden e, yakanı sıyırıp yaşamaya bakacaksın. E, görüyoruz işte mahkemelerin aldığı kararları, yitip giden, pisi pisine ölen insanların e, geride bıraktıklarının tazminat taleplerinde e, telaffuz edilen rakamları sık sık görüyoruz ve insan hayatının ne kadar değersiz, hatta sudan daha ucuz olduğunu acı e, bir gerçek olarak tekrar tekrar görüyoruz. Bence yapılması gereken yaşam hakkının kutsallığı ve insan hayatının değerinin e, bu ülkede artık e, herkes tarafından, her kesim tarafından kabul edilebilir hale getirilmesidir. Hükümetin en büyük uğraşı da bu doğrultuda olmalı. Bir ülkede insanın yaşam hakkı e, saygı görmüyorsa ve insan hayatı hak ettiği değeri bulmuyorsa o ülkede hiçbir değeri yüceltmek mümkün değildir.
Evet. Katılıyoruz. Bir de biliyorsunuz yani e, bu karanlıkta gündüz gözüyle tecavüz ediliyor. Tacizler vardı geçen sıra.
Ya sevgili sevgili Hakan, işte daha dün haberlerde gösterdik.
Evet.
İstanbul'un bir varoşunda yedi e, göçmen e, yanarak, cayır cayır yanarak e, tutsak edildikleri evde e, hayatlarını kaybettiler. Yani ölümlerin en korkuncunu yaşadı o insanlar. Zaten hayatı kaymış bir vaziyette buraya gelmişler. Son bir umut olarak belki burada iş bulacaklar, belki de buradan burayı bir tramplen olarak kullanıp iş bulabilecekleri o gelişmiş ülkelere kapağı atacaklar. Yani umut yolculuğu sırasında yaşanabilen en kahredici e, gerçekle yüzleşmişler ve en kahredici acı sonlardan birine maruz kalmışlar. E, e, aynı sokakta iki göz odada polisin yaptığı operasyon sonucunda yetmiş kişiyi adeta sardalya konservesi gibi üst üste yığılmış bir vaziyette bulmuşlar.
Evet.
Yani bunu herhangi bir uygar ülkede bir benzerini görebilmek mümkün mü? Uygarlığın ölçüsü biraz da bunlardır.
Peki dün akşamki görüntülere ne diyeceksiniz? Siz gerçi e, görüntüler ve haberin ardından e, çok tehlikeli bir durum bu. Çocukları güvenlik güçleriyle birebir karşı karşıya bırakıyorlar diye. Yani çocukların ve güvenlik güçlerinin mayın tarlasında ip atlar gibi, top peşinde koşturur gibi birbirlerini kovalamaları, sonra polislerin, o sivil polislerin o çocuklara nasıl bir hınçsa fena şekilde dövüyorlar.
Yani orada biraz da tabii e, yüreği ağzına gelen polisin e, insani e, ama e, maksadını aşan çok abartılmış tepkisini görmek mümkün sevgili Hakan. Mayınlı araziye dalıyor çocuklar, arkalarından da polisleri koşturuyorlar. Koş babam koş, e, tesadüfen e, mayınlara basmadan, e, bir facia olmadan polis onları yakalayıp o araziden çıkartıyor. Tabii ki polisin şiddet uygulamasını hiçbir şekilde onaylamak mümkün değil. Ama maksat terör örgütü ve sempatizanlarının, yandaşlarının amacı polisle özellikle küçük çocukları karşı karşıya getirip polisi şiddet uygular hale e, düşürmek. Ve bunun da kamuoyu tarafından sık sık bu şekilde algılanmasını sağlamak. Bakın işte polis çocuklara şiddet uyguluyor, bakın işte gaddar polis neler yapıyor gibi polisi zalim gösterebilecek e, bir e, provokasyon ve bir e, oyun içindeler. Bu oyuna da e, dikkatle bakmak ve gelmemek lazım. Oyuna gelmemek lazım.
Evet. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik, kadın milletvekillerinin başörtüsüyle meclise girmesi için herhangi bir düzenlemeye gerek yok. Mecliste başörtülü hanım olabilir demiş. Ee, çok da ilginç bir teklif var Yılmaz Özdil'den. Diyor ki anayasa maddesi on, kadın erkek eşittir, eşit haklara sahiptir. Erkek mebuslar pantolon giyiyor, kadın mebuslar da giymek istiyor, giyemiyor. O zaman diyor erkek, bayan kadın mebuslar türban taksın, erkek mebuslar <laughs> türban taksın, etek giysin İskoçlar gibi. Çok ilginç bir yazıydı.
Evet, evet, evet. Pantolon meselesi.
Pantolon.
O yazıya geleceğim. Çok güzel bir e, yazı, Hasip Kaplan'a etek giydirmiş e, Yılmaz Özdil bugünkü yazısında. Oraya döneceğim ama e, o, o az önce değindiğimiz konuyu e, tamamlayacak e, bir değerlendirmede bulunmak istiyorum.
Hı hı.
Dikkat edersen sevgili Hakan, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da çocuklarla polisleri karşı karşıya getirmeyi amaçlayan provokatif e, girişimlere karşı polis şu güne kadar, yani dünkü görüntüyü bir tarafa bırakabilirsek, çocuğa şiddet uygulanan e, o görüntüyü bir tarafa bırakırsak, e, hep aklımızda şu anonslar e, çın çın çınlıyor. E, Çocuklar polisin elinde megafon, çocuklar siz okul çağındasınız. E, böyle işte bizim panzerlerimize taş atmak, bize e, slogan atmak e, sizin e, şu anda yapmanız gereken davranış değil. Siz şu anda e, derslerinizi çalışmalısınız. Hadi yavrularımız evlerinize diyerek e, çocukları e, böyle bir e, eğitim uzmanı edasıyla evlerine yönlendirmeyi amaçlayan konuşmalar yapıyorlardı, değil mi? Bunları da hep gördük bültenlerde.
Evet, top oynarken, çocuklarla oyun oynarken.
Çocuklarla top oynarken falan. Bu oyun e, bu şekilde tezgahlanıyor. Çocukları ön plana, e, ön saflara sürenler kendileri arka tarafta ellerini e, avuçlarına e, ovuşturarak e, polisle çocukların e, toplumda infial yaratabilecek bir çatışmaya e, doğru e, gitmelerini ve şiddet uygulamalarını sağlayacak her türlü tezgahı hazırlıyorlar. Bu tezgahı bilmek ve e, bu oyunlara e, karşı çıkmak lazım. Şimdi e, pantolon meselesine gelince senin de dediğin gibi e, işte e, mecliste e, Cumhuriyet Halk Partili e, milletvekillerinin önerisiyle e, bir e, pantolon uygulaması, kadın milletvekillerine pantolon uygulaması e, sağlamak amacıyla e, teklifte bulunuldu. E, ve buna başlangıçta e, çok olumlu yaklaşıldı. Ancak B D P'lilerin e, tavrıyla olay çığırından çıktı, saptı. İşte türban meselesi gündeme getirildi e, ve önerge, e, teklif e, bir şekilde görüşülmeden Meclis Genel Kurulu'nda geri alındı. E, yani bunu sulandırmanın e, tabii ki hiçbir alemi yok. E, ne amaçla e, kadınların pantolon e, giyme talebinin yapıldığı ortada. Ayrıca madem ki e, anayasal eşitlik söz konusudur ve kadın erkek gerçekten eşittir, o halde diyor Yılmaz Özdil, e, erkek mebuslar da e, etek giyebilir. Üstelik uygulamaları gösteriyor. Avrupa Birliği'nin e, eşitlik standartlarından yola çıkarak e, İskoç eteğinin aslında bir kadın eteği olmadığı, erkek eteği olduğunu söylüyor. Ee, örneğin e, Sean Connery, yani James Bond'ların piri, e, onun e, giydiğini, Prens Charles'ın giydiğini, Mel Gibson'ın e, giydiğini ve giydikten sonra da Oscar aldığını söylüyor. O halde Hasip Kaplan bu işlere önderlik etmeli ve ilk eteği Hasip Kaplan giymelidir diye yazısını noktalıyor. Pantolon meselesi de bu.
Evet.
Ne dersin? Giymeli mi giymemeli mi?
Vallahi yani yazıdan yola çıkacak olursa gayet düzgün açıklamış. Yani Kenan Doğulu bile giydi galiba, hatırlıyorum ben o İskoç eteğinden yani sorun.
Doğan Güneş'e de giydirmişlerdi eski Genelkurmay Başkanlarında.
Ne?
Evet, şimdi
Değil mi? Levent Kırca giydirmişti.
ben tam hatırlamadım onu Uğur Bey.
Ee, evet, evet öyle bir skeç hatırlıyorum.
Para, pa, skeçte anladım. Anladım. Ben şey olarak düşünüyorum, Allah Allah böyle bir şey olmuş mu <laughs> diye. Skeç. Evet. Ee, soğuk hava geliyor. Sulu kar, kar hepsi artık hayatımızın bir parçası olmaya başladı.
Valla Kasım ayında İstanbul'da lapa lapa kar yağdığını, yolların e, karla kaplandığını, buz tuttuğunu e, ve benim e, Fatih'te e, Çarşamba'dan e, Yavuz Selim'e, kütüphaneye e, böyle buzlarda kaya kaya gittiğimi hatırlıyorum. Kütüphanede bir e, kitap okumak için e, mutlaka gitmem gerekiyordu. Böyle karları falan yararak, e, o buz tutmuş yollarda zaman zaman kayarak, düşerek e, azimli bir yolculuktan sonra kütüphaneye varmıştım ve o kitabı da okumuştum. Şimdi tabii internet o kitapları bizim evimize, sıcacık odalarımıza getiriyor. Oralara kadar gitmeye gerek yok ve birkaç tuşa basarak, dediğin gibi o güncellemeleri yaparak e, istediğimiz bilgiye ulaşabiliyoruz. Yeter ki aramasını bilelim ve hangi bilgiye ulaşmak istediğimizin de bilincinde olalım sevgili Hakan.
Evet.
E, ama Ekim ayında İstanbul'da kar yağdığını, sulu kar yağdığını ben pek e, hatırlamıyorum. Havalar soğuyabilir ama hiçbir zaman kar, hatta sulu kar İstanbul'un yüksek tepelerine bile düşmemişti. E, demek ki iklimler de e, süratle değişiyor. Bakalım daha ne gibi şaşırtıcı doğa olaylarıyla e, karşılaşacağız. Allah felaketlerden, afetlerden tüm insanlığı korusun.
Evet.
Yani eskiden bu kadar e, sel olmazdı Türkiye'de. Öyle değil mi?
Evet.
Bugün sel, yarın pırıl pırıl bir e, gökyüzü, e, yakan bir güneş. Şu anda Akdeniz bölgesi öyle. Ama Antalya'da birkaç gün önce bir afet vardı.
Maalesef.
Korkunç bir sel vardı. Tabii ki bunda hem doğa koşulları hem de insanoğlunun bizdeki bu vahşi rant yağmacılığının e, nehirlerin denize e, akışını engelleyen e, beton yığınlarının e, çok e, önemli e, rolü de var. Antalya kelimenin tam anlamıyla bir beton yığını, bir kentten ziyade bir beton yığını, neredeyse e, bir karış e, boş arsa bırakmamak e, koşuluyla rant yağmacılarının vahşi bir şekilde e, hırpaladıkları bir doğa üzerinde yükselen beton yığınları eşittir Antalya.
İyi bir hafta sonu diliyorum Uğur Bey.
Ben de herkese güzel hafta sonları diliyorum, sevgiler sunuyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.